Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aziz dizisinde gelecek hafta bizleri neler bekliyor? Analizimize geçmeden önce Aziz hiç final olmasın, Efnan ve Aziz çok mutlu olsun diyenler kanalıma abone olmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın. Aziz ve Adem'in beraber hareket etmesi, Pierre ve Galip Bey'in hayatını alt üst eder. Galip Bey Adem'i evlatlıktan reddettiği yetmezmiş gibi, bir de hiçbir yerde konaklamasına izin vermez. Babası tarafından kovulan Adem ve Dilruba için yeni bir macera başlar. Bu macera Aziz ve Efnan'ın ilişkisine kadar uzanan sır ve gizem dolu bir hikayenin başlangıcı olacaktır. Dilruba'nın Aziz'e yakın olması Efnan'ı çok tedirgin eder. Dilruba ve annesinin konuşmalarına şahit olan Efnan çok büyük bir hayal kırıklığına uğrar. Delillere ulaşamayan Pierre Maksude'yi tutuklayınca Aziz ilk defa kendi kurallarını yıkar ve düşmanıyla birlikte hareket etmek zorunda kalır. Kenan ise Galip Bey'in gözüne girmek için Maksude'yi hiç yalnız bırakmaz. Adem'in Aziz'e yaptığı iyilik, Dilruba'nın kalbini fethetmiştir. Galip Bey ise Aziz'e baban vurulduğu zaman içeride sadece Delege Pierre vardı ve ben de oradaydım dedi. Aziz bu işin peşini bırakmayacak. Babasının katilini bulmak için bütün delilleri toplayacaktır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar, düşüncelerinizi yorumda belirtirseniz sevinirim.